Merhaba arkadaşlar, BİZDEN T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz gün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, H D P'nin olduğu masada biz olmayız diyerek C H P'ye res çekti. Daha fazla videodan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener dedi ki H D P'nin olduğu masada biz yokuz.
Biz de onun olduğu masada yokuz. H D P'nin olmadığı hiçbir şey çözülmez. Bunun bilinmesi hepsi açısından iyi olur. Onların bizi istemediği yerde biz de onları istemeyiz.
H D P'ye muhtaçlar diyorsun.
Yani tam anlamıyla öyle demeyelim ama H D P'nin olması Türkiye için iyi. Bugün otuz beş milyon Kürt var bu ülkede. Bunları yok sayamazsınız.
Peki neden İYİ Parti bu kadar H D P'ye saldırıyor açıklamalarıyla bugünlerde?
Ya köken baskısıdır kesinlikle. Yani onların kökenini biliyoruz sonuç itibariyle. Ee, oradan kaynaklı olabilir. Oradakilerin ona baskısıyla ilgilidir.
Bir ırkçılık mı var?
Yani muhtemelen, muhtemelen, muhtemelen var.
Milliyetçilik mi var? Diyorsun.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olun. Geçtiğimiz gün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, H D P'nin olduğu masada biz olmayız diyerek res çekti C H P'ye. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ama şimdi İYİ Parti'nin azınlığına baktığımızda İYİ Parti'de de eee Kürtlüğü kabul etmeyen, yani bırakalım Kürdistan'ı, Kürtlüğü kabul etmeyen, eee, hala bizlerin eee, kanları elinde dolaşan bir azınlık migron milliyetçi, milliyetçi de migron milliyetçi, kendi azınlığını yapan. E, onun haricinde baktığımızda İYİ Parti'nin politikasına baktığımızda bugün C H P üstü kapalı e, sert eleştiriler verseler, bugün mesela e, dün akşam gördüm Barış e, milletvekilinin yaptığı bir e, İYİ Parti açıklamasını var. Diyor ki e, Kürtler büyük şehirlerde bizlere oy verdiğinde bunun kaymağını da İYİ Partiler yedi. Bugün e, baktığımızda onun kaymağını yiyen onlar, hamalını çeken Kürtlerdi. Şu an baktığımızda yirmi bine yakın cezaevinde tutsaklarımız var. Ne için? İYİ, İYİ Partilerde e, sırf daha böyle e, bakanlıklarında veyahut da ihalelerde daha çok görünmeleri için. Yani olan Kürt halkına oldu. Şimdi e, buradan da bizim e, Ahmet'ten sesleniyorum Kürt halkına. Kendi onurunu, kendi bilincini e, ve kendi siyasi ayağını hiçbir zaman inkar etmesinler. E, Kürtçe'de bir söz bırakacağım buraya. Hun ne bünyek, hun her hun yek yek yek. E, gerçekten e, insanlarımız şunu söylüyor, bu gitse belki daha iyi olacak diye. Ama aslında tam tersi. Zilan katliamına baksınlar. Zilan katliamında kimlerin parmak olduğunu, faili meçhullerin bin dokuz yüz doksanlı yıllarında baktıklarında ve hala Kürdistan coğrafyasını eleştiren ve kabul etmeyen zihniyetlerle asla ve asla H D P'nin olmadığı hiçbir yerde özgür, demokrasi, irade, İslamlık çok dil, çok renk olmazdır. Ve o yüzden e, buradaki tüm seçmenlere sesleniyorum. Herkes kendini bilinçlendirsin, onuru için mücadele etsinler. E, her gün yaşarız ama bir gün öleceğiz. O yüzden de onur sayesinde onurlu vefat edelim, onurlu yaşamımızı bitirelim ki en azından iki gün sonra arkamızdan iki gözyaşı dökebilsin bir annelerimiz olsun. Bu diyeceklerim bunlardır.
Teşekkür ederim dostum.
Rica ederim.
Sağ olasın.
Küçük bir soru sorabilir miyim size abi? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener H D P'nin olduğu masada biz olmayız diyerek C H P'ye res çekti. Ne düşünüyorsun?
Ben anlamıyorum. Ne yaptı?
H D P'nin olduğu masada biz olmayız diyor Meral Akşener.
E valla abi, sana bir şey söyleyeyim, bu Kürt, Kürt olmadı mı Türkiye'de hiçbir şey olmaz. Kürt'ün olmadığı hiçbir masa da masa değildir. Biz de hiçbir şekilde kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyorsun.
Etmiyoruz.
Eski C H P milletvekili Barış Yarkadaş İYİ Partilere seslenerek dedi ki e, H D P'yi meşru olarak görmüyorsunuz ama H D P'nin kazandırdığı belediyelerde görev alıyorsunuz dedi.
Haklıdır. Şimdi Kürtlerin sırtında her şey her şey yapıyorlar ama Kürtlere hiçbir şekilde destek vermiyorlar.
İYİ Parti neden bu kadar H D P'ye saldırıyor sizce?
İYİ Parti neden bu kadar H D P saldırıyor? Meral Akşener zaten kendisi e, şey e, kendisi döneminde Kürt, doksanlarda Kürtlere yapmadığı, zulüm yapmadı, işkence yapmadı, şey kalmadı.
doksanlarda.
Mesela faili meçhul hepsi o dönemde çıktı. Yani bu, e, bunlar bizzat Kürt düşmanılar. Yani ben istemiyoruz yani H D P'nin hiçbir şekilde kimseyle ittifak et, yapmasını istemiyoruz.
Tek başına yürüsün diyor.
Tek başına yürüsün. Herkes zaten e, çıkarı için yapıyor bunları. Şimdi herkes çıkarı için H D P'nin peşinde geziyor. Biliyor ki Kürt insanının e, oyu daha fazladır, daha şeydir. Onun için e, biz H D P olarak hiç kimseyi istemiyoruz. Şu an eğer e, o kadar düşünüyorlarsa bizi, Selahattin Demirtaş'ın içeride ne işi var?
Ee, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener dedi ki H D P'nin olduğu masada biz yokuz. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi yoksa o zaman hiçbir parti yoktur yani. H D P'nin olması gerekiyor yani.
H D P'nin olması gerekiyor.
Tabii yani.
Kilit bir rol oynuyor.
Tabii.
Peki İYİ Parti neden H D P'ye bu kadar saldırıyor açıklamalarıyla bugünlerde?
Yani şimdi İYİ Parti'nin saldırmasının sebebi e, e, H D P'nin Selahattin Demirtaş'ın dışarıya çıkması lazım. Selahattin Demirtaş'ın dışarıya çıkmaması yani hiçbir partinin, yani AK Parti'nin de e, C H P'nin de diğer partilerin de boştur diye düşünüyorum.
Diyorsunuz.
Diyorum yani.
Barış Yarkadaş eski C H P milletvekili e, geçen gün çıktığı bir programda dedi ki H D P'yi meşru olarak görmüyorsunuz ama H D P'nin kazandırdığı belediyelerde görev alıyorsunuz.
H D P,
İYİ Partilere diyor.
H D P'yi, H D P'yi meşru olarak görmeyen bir parti boş bir parti diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Dayıcım merhabalar.
Ha? Merhaba kardeşim.
Geçtiğimiz gün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener dedi ki H D P'nin olduğu masada biz yokuz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu açıklama hakkında?
Şimdi onlar hem nalına vuruyor hem mıhına vuruyor. Onlar işlerinin geldiği zaman, zorda kaldıkları zaman birinci müracaat edecekleri yer H D P'dir veyahut da onun kitlesidir.
Hı hı. Hı hı.
Bunu Ankara'da gördük, İstanbul'da gördük. Özellikle bu halk hırs yaptı. Yani onlar bizi hiçe saydılar. Biz kendi gücümüzü göstereceğiz diye kendilerini kanıtladılar. Onlar yani ne yaparlarsa yapsınlar, belki Meral Akşener ideolojik olarak, siyasal yapısı olarak geldiği yer bellidir.
Yani onun en azından hazmetmesi zor. Ama nedir? Bunlar artık çıkar her şeyin üstüne çıkıyor.
Menfaat
Tabii işte çıkar peşinde. Şimdi siyasal eğilimler bugün günümüz koşullarında ne yapıyorlar? Bakıyorsun sağına soluna bakıyorsun. Dün düşman olanlar bir araya geliyor. Kendilerini yaşatmak için kendi mutluluklarını başka halkların yok olması üzerine kuran kitleler, kuran şahıslar, bireyler ne yapıyor? Bunun bugün şeyi ortadadır. Daha önce işte Esad'a buyum şuyum diyen insanlar şimdi gizli elçiler gönderiyorlar. Esad öyle dedi. Ne de kendisini yaşatmak adına. Şimdi bizim burada yani Kürt halkının özellikle düşünen insanların, öyle diyelim, düşünen insanların Orta Doğu'da, Türkiye'de ve işte Ön Asya ülkelerinde bunların karakteristik yapısı bellidir. Yani nedir? Köylükten gelen kaypaktır. Bir ayağı sermayede, bir ayağı emektedir. Hangisi güçlü olursa ondan yana tavır takınıyor. Yani bu bizim için tek değil. Bizim halkımız için tek değil. Orta Doğu halklarının tümü için böyledir. Bizim buranın özelliği, en büyük özelliği de <clears throat> parçalama yönleri farklıdır. Gidiyor Sivas'a gittiği zaman Aleviliği, Sunniliği ortaya sürüyor. Buraya geldiği zaman, yani Diyarbakır'a, Kürdistan'a söyleyeyim istersen alsınlar. Kürdistan'a geldikleri zaman onlar burada Kürt halkına hitap ettiği zaman barıştan, demokrasiden, kardeşlikten yana söyleyenler gidiyor Düzce'de konuştuğu zaman, e, Rize'de konuştuğu zaman e, Ahmet Türk'e yumruk atabiliyorlar yani. Aynı kitlenin adamları yani. Peki bu böyle samimiyetsizlik olduğu zaman ne oluyor? E şimdi Kürt halkı da artık kendi cephesinden bakmak zorunda kalıyor.
diyorsunuz.
E, şimdi diyorum değil yani böyle olduğu zaman işin gerçeği, realitesi ortada.
Peki İYİ Parti niye bu aralar H D P'ye çok saldırıyor?
E şimdi ne yapıyor? Şimdi kendisi e, kendi kitlesi ne yapıyor? Kendisini, kitlesine kendisini kabul ettirebilmesi için.
Milliyetçi bir taban olduğu için.
Ya, e, tabii, ya tabii yani geldiği yer belli. M H P'de ikinci başkandı. Yani bugün Türkiye'de İçişleri Bakanlığı yapan bir kişi. Yani bir de o ortamda İçişleri Bakanlığı yapmış. Az veya çok. Ne yapıyor bu? Bunun şeyi nedir? Kendisinin yaptığı ortadadır. Yani kendisini yaşatma adına işte kitle bak ben taviz vermiyorum. Ne olursa olsun ama gizliden yani e, kimse Meral Akşener için biz diyor e, düşmanımın düşmanı dostumdur benim. Yani geçici olarak nedir? Bu e, ittifak, yani eğer ki biz bunu ortadan kaldırabiliyorsak e, gidiş yolları bellidir. Biz on, onlar biz onlarla beraberiz ama onlardan biri değiliz. Yani bizim şeyimiz bu, ilkemiz budur. Ama nedir?
Bugün insanlarımız, halkımız ne yapıyor? Halkımız e, tabii ki bize reaksiyon gösterdikleri zaman, bize böyle yaptığı zaman bize tepki koymak zorundayız. Nasıl tepki koyacağız? İşte koyduğumuz tepki şöyle olmalı. İşte e, sen beni kabul etmiyorsun ama ben seni ilkeli olarak, ben burada senin ve senin kitlenin, senin kitlenin kurtulabilmesi için ne yapmam gerekliyse onu yapacağım. Yani ben senin gizli dostunum, senin değil halkların gizli dostuyum diye öyle yaptığı zaman kesinlikle çözüm olur. Onu söylemesi, söylemleri farklıdır. Yani şimdi hadi bakalım gelsin Diyarbakır'da öyle konuşsun, gitsin Batman'da öyle konuşsun, gitsin Dersim'de öyle konuşsun, gitsin Van'da öyle konuşsun. Ne yapıyor? En onların en liberal kesimlerini gönderiyor. Tamam mı? En liberal kesimlerini gönderiyor.
En ılımlı.
Esnek tabii. En esnek insanları gönderiyor. Yani özellikle işliyorlar bunları. İşleyen, işledikleri nedir? Bunu işledikleri zaman geliyor buraya bize söyle, söyledikleri şeyler farklı. Farklılığı nedir? Ya sen şimdi Ankara'nın göbeğinde, Ankara'nın göbeğinde dara geldiğin zaman işte diyorsun böyle bile biz bunları şey yapacağız. Biz bunları ortadan kaldıracağız, bunları şey yapacağız diyorsun. Fakat iş ortaya, pratiğe geldiği zaman ne yapıyorsun? Gidiyorsun, sırtına dönüyorsun. Yani eğer ki bugün e, Cumhurbaşkanı denilen vatandaş, yani şey deniyor, Cumhurbaşkanı diyorlar. Cumhurbaşkanı eğer ki bugün ona yanaşırsa kesinlikle ve kesinlikle M H P'nin yerinde birinci aday odur. Kesinlikle. Neden? Kendisini yaşatma adına. Onlar e, işte doyumsuz insanlar. Yani zaten ideolojik şeyleri ben karalamayayım. Herkes düşüncesinde özgürdür.
Biraz toparlayalım.
Düşün, e, tabii. <laughs> Şimdi e, bence yani Meral Akşener e, eğer ki söylemlerinde e, şeyse gelir Diyarbakır'da da söyler ben sizi istemiyorum. E, e, nasıl yavaş eğer ki dediyse ben böyle değilim, böyle değilim dediyse Kürt halkı da ona eğer buysa biz de onu desteklemeyeceğiz. Net tavır koyuyorsa, eğer onlarsa yürekliyse, eğer gerçekten samimiyetse, eğer ki onların bu tavırları, tavırları sadece kendilerini yaşatma, partilerini, bak kendi çıkarını partinin çıkarından, parti çıkarını halkın çıkarından ve o zümrenin çıkarından üstün tuttukları için bunlar Arapların bir sözü var. Lokayn muiflah. Tamam mı?
Teşekkür ederim dayıcım.
Evet, teşekkür.
Küçük bir soru sorabilir miyim çok kısa?
Sor.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener H D P'nin olduğu masada biz olmayız diye res çekti C H P'ye.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
E, e, ne düşünüyorum? Zaten, zaten e, H D P, H D P olarak biz onları benimsemiyoruz. Yani demesi <laughs> onun şeyine bağlıdır yani.
Umurumuzda değil diyorsun bu açıklama.
Onun zaten öyle, öyle bir şeydir o.
Peki İYİ Parti neden bu aralar H D P'ye saldırıyor sürekli açıklamaları?
Ya zaten İYİ Parti de başı başına M H P gibi bir Kürt düşmanıdır. Yani onun da o, o, o da milliyetçidir. Yani o da e, faşizandır. Yani ondan kaynaklı yani.
Barış Yarkadaş eski C H P milletvekili e, bir programda yaptığı açıklamada İYİ Partilere seslenerek H D P'yi meşru olarak görmüyorsunuz ama e, kazandırdığı belediyede görev alıyorsun.
He. Abi evet. Ya şimdi ya şimdi şimdi açık konuşalım ki yani yani hiç hiçbiri Kürtlere ılımlı bakmıyor. Ya yani tüm siyasi partileri göze aldığımız zaman hani H D P dediğiniz, dediğiniz zaman zaten hepsi başı başta H D P düşmanlığı yapıyor. <laughs> Yani odur yani. Her şey yok.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener H D P'nin olduğu masada biz olmayız diyor. Ne düşünüyorsunuz?
O yoksa biz varız gene.
Bu kadar net diyorsun.
O kadar net.
Çift pirsi.
İyi, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener H D P'nin olduğu masada biz olmayız diyor.
He.
Ne düşünüyorsun?
Valla onlar bileceği bilir.
Sen bir halk olarak fikrini söylüyorum.
Ben halk olarak ben H D P tek başına kalırsa ben memnun olurum.
Tek başına yürüsün diyorsun.
Evet.
Peki İYİ Parti neden H D P'ye bu kadar saldırıyor açıklamalarıyla bugünlerde?
Ya o bizi sevmiyorsa zaten biz de onları sevmiyoruz. Onlar yerde kalsın.
Geçtiğimiz gün eski C H P milletvekili Barış Yarkadaş çıktığı bir programda dedi ki H D P'yi meşru olarak görmüyorsunuz ama H D P'nin kazandırdığı belediyelerde görev alıyorsunuz dedi.
He, onu gördüm he. Onu dinledim. Evet. Tabii.
İYİ Partililere dedi bunu.
Tabii doğrudur. Bu mesele vardır. Yani gerçeği mesela belediye kazandığı belediye onlar da görev yapıyorlar orada. Doğrudur.
Ama diyorlar ki H D P meşru değil.
He, H D P meşhur değilse biz de onlara meşhur tanımıyoruz yani.
Bir tutarsızlık var sanki bunun içinde.
Kimse bizi tanımıyorsa biz de onu tanımıyoruz. H D P meşhur bir partidir. H D P Türkiye'nin partisidir. O demokrasi partisidir. Demokrasi seven bir partidir. Hiç kimse yanlış böyle şey.
H D P'ye muhtaç mı sizce İYİ Parti?
Evet, tabii muhtaçtır. H D P olmasa hiçbir yere varamazsa. İki parti, iki bölüm değil. Cumhur Partisi de e, Millet Partisi de. İkisi de H D P'ye muhtaç. Ki H D P dışlanırsa onlar bile bileceği biledir.
H D P olmadan bir hükümet kazanılmaz diyorsun.
Hiç, hiçbir zaman kazanamaz.
Bir koalisyon kazanılmaz.
Tabii doğrudur.
Teşekkür ederim abicim, ağzına.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Sağ olasın.
Abicim, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener H D P'nin olduğu masada biz olmayız diyor.
Ya abi o eti kaç tane masa değiştiriyor?
Ne düşünüyorsun?
Meral Akşener değil mi?
Altılı masadan bahsediyor.
O ama kendisi şimdi baktığın zaman ben artık sayamadım. O kadar çok parti değiştirdi ki şu an hangi partide? İyi Parti'de mi?
İYİ Parti'de aynen.
H D P'nin olduğu masada e olmasın.
Biz olmayız diyor. Bizim olduğumuz masada da H D P olamaz diyor.
Ya H D P'nin olmadığı yerde yani nasıl sana söylesem şimdi
Çiçek mi açmaz?
yani çiçek de açmaz, demok ya demokrasi de olmaz. Yani baktığın zaman bunlar zaten hepsi çıkar meselesidir. Hepsi kendi menfaatindedir. Hani menfaati olduğu zaman gelir H D P'le masada da oturur. Gider başka yerde de oturur. Yeter ki hesabına gelsin, menfaati olsun.
H D P'ye muhtaç mı sizce? Altılı masa.
Ya baktığın zaman bence muhtaçlar yani şu an yani C H P kimin sayesinde çıkardı geçen seçimde? H D P'nin çağrısıyla çıkardı yani. Bu barizdi.
İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın seçilmesine H D P'nin oyları büyük diyorsun.
Evet, aynen. E tabii ki tabii yani sizce Yani kesinlikle öyle.
Peki Barış Yarkadaş, eski C H P milletvekilinden bahsediyorum.
Evet.
Çıktı bir programda İYİ Partilere seslenerek H D P'yi meşru görmüyorsunuz ama kazandırdığı belediyelerde görev alıyorsunuz dedi.
Evet ya meşru görmüyor da yani bu kadar insanın oyu da mı meşru değil?
İYİ Partilere seslenerek söylüyor.
Yani mil, milyon, milyonlarca oyları var bu kar, bu partinin.
Yani diyor ki madem H D P'yi meşru görmüyorsunuz neden H D P'nin kazandırdığı belediyelerde görev alıyorsunuz o zaman diyor.
Evet. Yani bu mantık bunun neresinde? Değil mi?
Mantık aramamak mı lazım?
Yani yok yani bak söylediği şeye baksan mantık yok yani.
Peki İYİ Parti neden H D P'ye saldırıyor bu kadar bugünlerde?
Yani var mı öyle bir şey ya? Ben görmedim de.
Evet, sürekli e, açıklama yapıyor H D P ile ilgili.
Yani ya şimdi hak olan bir şey taşlanır. Yani baktığın zaman H D P her yerden taşlanıyor yani. Şimdi yani zamanda C H P tarafından da öyle oldu. Diğerlerini zaten saymamam lazım. Onlar da açık bir şekilde tavırları bellidir yani nettir. Ama dediğim gibi işte seçim zamanı yaklaştığı zaman bunların hepsi değişecek tabii değişecek de yani bir an önce sistemin değişmesi lazım.
Değişecek diyorsun.
Ben öyle söyleyeyim. Çünkü çok kötü koşullardayız. Gördüğünüz gibi insanlar çok zor durumda.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener diyor ki H D P'nin olmadığı masada biz olduğu masada.
Ben anlamıyorum yani. Ben alakam olmuyor partilerde. İşim olmaz.
Abicim size soru sorabilir miyim küçük?
Bu yayınlanıyor mu?
Aynen.
Ne zaman?
Ee, yarın akşam.
Buyur.
Ee, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener H D P'nin olduğu masada biz olmayız diyerek C H P'ye res çekti.
Evet. Evet.
Ne düşünüyorsun?
Üçüsünden de hiçbir şey beklemiyorum ki birisini düşüneyim. Hiçbir tanesinden bir şey düşünemiyorum.
Peki neden e, bu aralar İYİ Parti H D P'ye saldırıyor sürekli açıklamalarıyla?
Fikirleri, görüşleri ayrı olduğu için.
Sadece bu kadar mı? İşin altında başka bir şey olamaz.
Evet. Yok.
İYİ Parti <laughs> İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener diyor ki H D P'nin olduğu masada biz yokuz. Ne düşünüyorsun?
Şimdi İYİ Parti zaten etine butuna yüzde yedi puan almış bir partidir. H D P yüzde on üç oy almış. Yani zaten e, İYİ Parti'nin olduğu yerde H D P de olmaz. Çünkü bin dokuz yüz doksan yıllarında İçişleri Bakanı dönemini az çok yaşı yetişkin olan insanlar
Meral Akşener bir gece yarısı bakan olarak atandı doksanlarda.
işte gece yarısı bakan olarak atandı <clears throat> ve o beyaz toroslar, o faili meçhuller hep onun zamanında oldu. Tansu Çiller, Doğan Güreş, Meral Akşener, Mehmet Boc Ağar, Sedat Bucak, bunlar beşli mafya üye çeteleriydi. Bu Güneydoğu'da e, JITEM'le yapmadığı olay yok ki. E zaten e, H D P'nin olduğu yerde şey, İYİ Parti'nin olduğu H D P de o masaya oturmaz. Yani kendi kendini dev arasında görmesin.
Zaten H D P diyorsun İYİ Parti istemiyor.
E zaten istemiyor. Zaten isteyemedi. Çünkü zıt kutuplarda. Biri artı, biri eksi. Çünkü biri ağır milliyetçi, biri solcu yani. Ve yani İYİ Parti kendi kendini parlatıyor da İYİ Parti yani nedir ya? Oy, oy oranı nedir yani?
İYİ Parti niye H D P'ye bu kadar saldırıyor bu aralar?
İşte bu milliyetçi olduğu için biraz da e, popülist yani şey olarak Algı o, algı yani. Efendim işte o milliyetçi oylarını alabilmek için bak işte biz H D P'le işte efendim terörle mücadele ediyoruz aslında. Yani aslında öyle bir şey yok. Bak o şeye sıkışsın, biraz iş çıkmaza girsin, bak nasıl hepsi tek tek sıraya girer. H D P'yi yana çekmek için hepsi böyle yani sıraya girerler yani.
Aslında bir menfaatçilik var diyorsun.
Menfaattır ve kimsenin gerçekten dili başka söylüyor, gönlü başka bir şey söylüyor. Yani o gerçek şeylik yok. Ama nedir ki işte H D P, AK Parti bugün bir terör ile, partisi terör ilan, ilan ettiği için kimse korkudan şey yapamıyor. Şimdi bugün C H P de öyle. Efendim diyor bana destek ver ama gizliden destek ver. Yok adam gibi otur, onun gibi biraz radikal karar al. H D P ile biz ittifak yapıyoruz. O da bir altı on yedi milyon oy almış bir partidir. Türkiye Meclisi'nde üçüncü partidir. Yani niye buna düşünüyorlar? Ben anlamadım. Ya bunlar sadece şey olsun de diyorlar. Yoksa başka da bir amaçları yok. Yani dışarıda işte efendim biz terörle mücadele ediyoruz. Efendim bilmem ne. Bugün Türkiye'de yirmi milyon yakın Kürt var. Yani bunu sen hiç sayamazsın. Yok sayamazsın. Mümkün değil. Bugün H D P kilit roldadır. H D P hangi parti ona vermezse bugün tek başına mümkün değil.
H D P nereye kayarsa orası kazanır diyorsun.
Heh, tabii kilit partidir. Yani o oy vermezse, destek vermezse hiçbir ne AK Partisi ne C H P'si ne altılı masası hiçbir tanesi şey olmaz. Yani insan biraz daha olmasa şimdi altılı partide ben bugün ben de onlara çok fazla inanmıyorum, güvenmiyorum. Çünkü Meral Akşener başka sesler çalıyor. Kemal Kılıçdaroğlu başka. Yani onlarda böyle bir liderlik sıfatı ben göremiyorum. Ya bugün onların içinde adam olsa olsa belki de Ali Babacan. Yani biraz daha efendi, biraz daha düzgün, biraz daha böyle yumuşak şeyli, biraz daha böyle bütünleşici, bütün kucaklayıcı insan. Bunlar tamamen şimdi AK Parti diyor da yok işte efendim kutuplaştırdı, ayrışma yaptı. Bugün Meral Akşener gelse düşün beş kat daha kötü olur. Ben bunu çok iyi biliyorum. O yüz doksanda yaptıklarını ben çok iyi biliyorum. Yani diyorum ya gece yarısı adam kayboluyor, hala kayıp. Yani faili meçhuller, o beyaz toroslar, o yok olan insanlar hepsi onun eseridir. Yani
Diyorsun ki Kürtler hayatta İYİ Parti'ye oy vermez diyorsun.
evet, İYİ Parti biz de var tabii. Burası öyle.
Teşekkür ederiz abicim.
Ben teşekkür ederim. Güle güle.
Sağ olasın, ağzına sağlık.
Sağ olun.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener H D P'nin olduğu masada biz olmayız diyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, ne düşüneceğiz? Hiçbir şey düşünmüyorum.
Niye?
Düşünemiyorum.
Değmez mi düşünmeye diyorsun?
Yok, hayır. Düşünemiyorum.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener dedi ki H D P'nin olduğu masada biz yokuz.
Olmasın. Umurumuzda mıdır? H D P kendi kendi başının çaresine bakacak.
H D P kendine yeter diyorsun.
Evet. Evet.
Peki neden H D P'ye bu kadar saldırıyor bu aralar İYİ Parti?
Bütün e, bütün muhalif partiler, Türkiye partileri hep Kürtlere karşıdır ondan. Her hepsine terörist diyorlar.
Hı hı.
Terörist. Aslında terörist olan yolsuzluk yapanlardırlar.
Yanlış kişiye terörist diyorlar diyorsun.
Evet, evet. Teröristler kimdir? Yolsuzluk yapanlardır.
Peki geçtiğimiz gün e, eski C H P milletvekili Barış Yarkadaş çıktığı bir programda İYİ Partilere seslenerek dedi ki H D P'nin kazandırdığı belediyelerde görev alıyorsunuz ama H D P meşru değil diyorsunuz.
Evet. Evet, bütün Adana'da olsun, İstanbul'da olsun, Antalya'da olsun H D P olmasaydı belediyeleri kazanamazdılar. H D P sayesinde kazandılar.
Ama buna rağmen H D P'yi istemiyoruz diyor.
E, evet, istemiyorlar.
Burada bir tutarsızlık var gibi sanki.
Birleşiyor. Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim dayıcığım. Sağ olasın.
Bir şey değil.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener dedi ki H D P'nin olduğu masada biz yokuz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu konuda biz saklıyoruz yani düşüncemizi ama Diyarbakırlı olarak zaten H D P'liyiz biz.
Ee, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener H D P'nin olduğu masada biz olmayız diye C H P'ye res çekti.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
C H P. Buna eee, şöyle nasıl <laughs> düşüneyim?
Yani diyor H D P'nin olduğu şeyde biz olmayız diyor.
Hepsi hep olduğu yerde biz olmaz.
Aynen.
Önce de oldular. Şu an olmuyorlar. Onlar menfaat bekliyorlar. Her şey menfaattir. Düşünce.
Tutarsız bir davranış diyorsun. Önceden destekliyorlardı, şimdi desteklemiyorlar diyorsun.
Aynen. Aynen, aynen. Aynen. Kürtleri kullanıyorlar.
Peki İYİ Parti neden bu kadar H D P'ye saldırıyor bugünlerde?
Valla iş fikrim yok da eee, şöyle düşüneyim. Irkçılık yapıyorlar. Evet.
Irkçılık yapıyorlar diyorsun.
Tabii ırkçılığa karşı davranıyorlar.
Peki H D P'siz bir koalisyon mümkün mü sence?
Hayır. Olmaz.
Kazanabilirler mi H D P'nin oyu olmadan?
Kazanır. Kazanır. Barajı geçti geçenlerde.
Oyu olmadan, H D P'nin oyu olmadan kazanabilirler.
Kazanabilir.
Nasıl kazanabilirler?
He, haklı da.